Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal Brainrot oynayacağız ama çok kasıyor. Oğlum bu ne? Musti hadi gir. Musti ile beraber oynayacağım arkadaşlar.
Bu sırada giren bana. Girmiyor.
Sen girdin mi?
Yo, dur VPN.
Açık kapat. Musti giremiyor arkadaşlar. <clears throat> Liri li larila orkalero orkala. Benim 3 tane Jack Gorillam var.
Hah, bağlandı.
3 tane Jack Gorillam var ha. Biliyor musun?
Ne?
3 tane Jack Gorilla.
Gorilla mı?
3 tane Jack Gorilla var. Bende.
Benim iki tane var Jack Gorilla.
Bu arada event var. Trick or Treat event var. Bakın.
O ne? Ne o?
Trick or Treat.
Ne o?
Hani kapı çalma etkinliği var ya 20 dakika sonra.
Ha.
Var.
Oo, katıldım ona.
Bu da Musti. Nasıl? Hadi yallah Musti. Av ben düştüm sana vurayım diye. Av. Daha sen.
Gel Miraç.
Ne?
Bırak.
Bekle. Bekle bak. Kapatma kapatma. Göstereceğim. İzleyicilere göstereceğim. Bakın bu da Musti'nin Jack Gorilla'sı. Bu da Coco Fanto Elefanto. Skull Skull Skull. Pakrat Mamat. Bu bende de var. Cappuccino Kilomino Gold.
Cadı.
Skull Skull Skull. Coco Fanto Elefanto. Troleo.
Gidecek ya. Ne alacak, ne alsın?
Bu da Skull Skull Skull. Bu da Troleo Tralala. İkimiz de 3 kat yaptık sadece. Burada Dos Crocodilos var. Tralala Tralala. Vampira Cappuccino. Skull Skull Skull. 2.1 milyon veriyor. Vampira Cappuccino. Ying Yang. Jacko Jack Jack. Bu da normal Jacko Jack Jack. Bu Jack Gorilla. Çık lan Musti.
Üst katta çaldığım secret.
Vultina Skeleton. O bende de var. Bakın şurada. Gel sana lavakka vereceğim.
Belki. Dur yer açayım. Ha, var mı?
Gel hadi.
Dur, skeletonoyu alt kata taşıyacağım.
Niye biliyor musun? Çünkü benim yere ihtiyacım var. Niye biliyor musun? Çünkü Telemorte ve Job Sorcerer geleceği için.
Evet, tamam.
Bombardino'yu satmam lazım.
Aa, bu yeni pet.
Buon Borollo.
Yeni pet bu.
Evet, o bende var.
Bu yeni pet.
Evet bu. Oğlum sen bir indekse bak.
Dur ben alıp satacağım.
İndekse. İndekste neler var? Bak bir tane Brainrot kadını. Bak buradan bir tane Brainrot kadını şu cadı birleştirmeye koy, bak ne gelecek.
Ne gelecek?
Bak. Koy.
Yeni bir şey.
Evet, yeni geliyor.
Ya tamam.
Yeni bir şey geliyor.
Tabii.
Ama bak.
Ne koysam?
Çok az veren bir şey koyma. Patlatma mat olur. Skull skull da olur. Mesela şu da olur.
Sukul.
Bak bu da olur. Bak bu da olur.
Bakayım.
Tamam git onu koy. Gel gel.
Zaten sukul sukul çok geliyor. Aa, Frio Ninja var lan.
Evet bak yeni o.
Ben onu almaya çalışacağım.
Oğlum o 100 trilyon veriyor.
Kaç? Oha Miraç. O ne?
Valla.
Secret koyarım, değişir mi fiyatı? O geri kaldı.
Secret koyarsan gelmez ki.
Abo. Enderliğini koyacağım.
Musti hadi alıyorsan al.
Tam dur bir.
Lavakka onu.
Oğlum vurmasana.
Gorilla Waterman'ındı.
Oğlum %11 şans şu an.
Lavakkamı bırak. Lavakkamı bırak.
Oğlum Spider çıkıyor muymuş şeyden?
Evet. Ben çıkardım.
Aa, yerim yok işte. Alamıyorum.
Nasıl lan?
Yerim kalmadı.
Sen ne aldın? Ya oğlum o ezik şeyi sat be.
Dur, Epic nerede? Epic nerede? Üst katta.
Oha, en üst kata epik mi girer?
<laughs> Başka yerim yokmuş.
Musti kaldım burada.
Reset çek.
Çalmana izin vermeyeceğim.
Nereye gidiyor? Nereye?
Gel dur bir şey yapma bir.
Tokadı çakırım. Hadi alıyorsan al be.
Ne istiyorsun sen?
Sen izin vermiyorsun lan.
Yeşil ağzını alayım mı?
Ha?
Yeşil poğaça mı alayım? Sos.
Al al al. Gidiyor çalıyor çalıyor arkadaş da çalıyor. Şaka yaptım lan, ben veriyorum zaten. Zigzagana.
En üst kata gidecek.
Zigzagana ismi opera. Memlekette pam pam pam. Şişe patlar opera. Bana yaparsa bir numara. Şarkı pam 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 pam.
La vacca Saturno Saturnita.
Miraç.
Şişe patlar opera. <laughs> Anlamıydı.
Bıraksana.
Lan o benim.
Lan bana verdin.
Ver lan geri. Bak burada bir tane halka var. Gitti pam pam pam. Hadi oyun oynayacağız gel. Bekle be bekle. Ya bak bana bir şey yapma.
Niye reset çektim?
Ya bir şey. Allah Arabistan'a.
Ama senin tokadın hile.
Ona ne? Ben de Bizon Glitter'da çıktı. Ya Allah Arabistan'a. Ben gidiyorum. Benim peşimden gelme. Bay bay. <laughs> Musti gel bak. Dün event'te buraya giriliyor da. Ben nasıl geldiğini biliyorum karakterlerin.
Nasıl?
Bak gel bir. Bunun içinde Semih şurada oturuyor. Şurada bir tane kapsül var. Burada makine var. Böyle şuradan şöyle geçiyorlar. Böyle geliyorlar.
Semih bir tane lavakka satılma satılmita daha at.
Atmaz ki.
Atmaz ki. Atmadı.
Oraya event'e giriliyor sadece. Bak böyle. Bak giremiyorum.
Sen girdin mi?
Girdim.
Girdim. Sen dün Emet'te oynadın mı be?
Hayır lan, babamın hesabında oynadım ben.
Ya şu kullarımı koyarım ben. Cadı Fuiza.
O birisi girdi.
Miraç biri girdi.
Bekle bekle.
Benzini kilitli arkadaşları kapat. Ne olur ne olmaz.
Kilitleyeceğim de.
Adam geldi. Miraç çalalım mı ondan bir şey?
Çalalım.
Alalım.
Lan!
O.
Musti! Musti! Yardım et!
Çık Miraç. Çık Miraç.
Çıktım, son anda çıktım. Ödüm patladı lan. <laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.